Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızı biraz konuşmak istiyorum bugün. Bu üçüncü videomuz ama tabii Trabzonspor takımımıza gelmeden önce iki gün önce Teofilo ile alakalı bir video yükledik. Teofilo'nun Trabzonspor takımımızdan ayrılış sebebini sizlere anlatmak istedim. Çünkü ülkesinde bir kavga oldu. Teofilo darp yapıldığıyla alakalı haberler gelmişti. Zaten videonun içeriğine bakarsanız o anda da dedim ki hani Trabzonspor takımımızda da gitme nedenlerinden bir tanesi Teofilo'nun, bakın bir kere ağzımdan dayak yedi, darp yapıldı diye bir cümle çıkmadı. Benim ağzımdan videomda şunu söylüyorum. Teofilo iki tane oyuncumuza kavga ettiler. Bir itekleşme oldu ve Teofilo, arkadaşlar şunu söyledim. Teofilo'yu dolaba soktular dedim. Teofilo'yu iteklediler ve Teofilo giyinme kabinindeki dolabın içerisine düşmüştü. Ve nitekim ben bunu söyledim. Aman efendim Giray soyunma odasını ifşa etmiş. Bakın bir yerel haber sitesi yapıyor bunu. Ve oradan diğer yerlere alıyor. E, Mynet'e kadar düşüyor. Artı biraz gündem oluyor. Tabii bunu ben bir kere şunu söylemek istiyorum. İçimizde gerçekten bizim İrlandalılar var diyoruz ya, gerçekten var. Yani burada bu kadar e, şu başlığı bir kere neden atarsınız? Ben sizin e, altı sene hizmet etmiş bir oyuncunuzum. iki bin on iki bin on bir sezonunda şampiyon kadronun bir oyuncusuyum. Bank oynamışım, otuzun üzerinde maçım var o sezon. Artı yüz yetmiş tane maç oynamışım. beş buçuk sene hizmetlik yap, hizmet etmişim. Trabzonspor takım için kaptanlık yapmışım. E, milli takımda Trabzonspor'u temsil etmişim. Tüm Türk halkını temsil etmişim. Artı e, e, ben e, Trabzonspor takımımıza Şampiyonlar Ligi'nde kariyerimde ilk defa e, takım olarak gitmişiz. Orada bulunmuşum. Türkiye Kupası'nı kaldırmışım. Süper Kupayı kaldırmışım. O kadar emek vermişim. Abi yazık günah değil mi? Benim Teofilo ile alakalı yapmış olduğum açıklamada biz burada YouTube çekiyoruz abi. YouTube kanalı yapıyoruz. Yani burada video çekiyoruz. Trabzonspor takımımız odaklı. Ne Ahmet'le ne Mehmet'le bir tane oyuncumuz hakkında kötü konuşma yapmam. Eleştiri yaparım. Hocamız hakkında eleştiri, başkan hakkında eleştiri. Ama bu yollardan ben de geçtim arkadaşlar. Benim de ailem var. Benim de annem babam, eşim, çocuğum. Şimdi ben de biliyorum hani benim annem babam da ben futbol oynarken televizyonu izleyip oradan güzel bir şey derler mi oğlumuza diye baktıklarını biliyorum. Birisi beni eleştirdiği zaman, hani ağır bir ithamda bulunduğu zaman üzülüyorlardı. Ben bunu biliyorum. Şimdi eleştiri tabii ki de kabul etmek zorundayız. Belli bir yere geldiğimiz zaman bu eleştiri kabul etmek zorundayız. Ben YouTube kanalımda da birçok eleştiriye açığım ve yapılıyor da zaten. Şunu yanlış yapıyor, şurada dedi o olmadı diyorsunuz mesela. Okey, bunlara eyvallah ama abi bel altı vurmalar, geçmişimize girmeler, önümüze çıkmalar, bunları yapmak çok yanlış. Haber sitesisin sen. Trabzonspor'u konuşan yerel bir sitesin. Sen bir kere bunun iki bin yirmi bir yılında Taka gazetesinde e, bizim eski bir oyuncumuzun Bu olayı anlattığını senin bilmen lazım. Geçmişe bir dönüp bakman lazım. Bunu bir araştırman lazım. Kafana göre Giraykaçar reyting için, prim için deşifre etti soyunma odasını diyemezsin. Bu hakkı kendinde bulamazsın. Bunu dedin diyelim. Hadi bunu dedin diyelim. Hangi e, neye dayanarak bu soyunma odasını deşifre etti diyebiliyorsun? on iki yıl önce yaşanmış bir olaydan bahsediyoruz. O takım içerisinde futbolu herkes bıraktı. Burak Yılmaz devam ediyor yurt dışında. O da Trabzon, Trabzonspor takımına bundan sonraki süreçte <laughs> gelme ihtimalini ben görmüyorum. Ve ne ortada hoca var, ne oyuncular var. Ben orada çoğu oyuncuyla bile görüşmüyorum. Çoğu e, yurt dışında, orada burada yani. Aramızdan ayrılanlar bile var. Yani demek istediğim e, bunu on iki sene öncesinde konuş. Bunlar futboldan sonra konuşulur. Bakın internete girin, YouTube'a da girin, eski futbol canlarına girin, neler neler var. Örnek vereceğim. Ekrem Dağ'ın bir e, videosunu izlemiştim bundan bir ay önce falan. Soyunma odasında Quaresma hocaya şişe fırlatıyor. Rüştü abi Quaresma'yı dövmeye gidiyordu. En basit örneği. Bakın bunlar konuşulur. Futbol bittikten sonra onlar bizimle mezara gitmez. Bu devlet sırrı değildir. Yani bu bunlar konuşulur. Konuşulacak çok olay var. Jaja'nın nasıl ayrıldı? Yattara neden gitti? Yattara en iyi döneminde Trabzonspor takımından ayrıldı. Konuşulacak çok konu var. İleride konuşacağız da bunları. Ama tutup da yerel basın sen benim hakkımda böyle bir şey diyemezsin abi. Ben, beni karalamaya gidemezsin. Burada ciddi anlamda bir kul hakkına girersin. Ben burada bir YouTube kanalı açtım. Trabzonspor takımımızı takip ediyorum. yetmiş altı bin kişilik bir kitlem var. Bu kitleme beni zan altında bırakamazsın. Böyle ithamlarda bulunamazsın. Ne bizim prime ihtiyacımız var, ne reytinge ihtiyacımız var. Yönetim içerisinde çok ciddi sevdiğim abilerim var. Teknik heyet içerisinde görüştüğüm hocam var. Artı takım içerisinde e, takım arkadaşlarım var. Telefonda görüştüğüm, ailece görüştüğüm takım içerisinde oyuncular var. Sen bunu bana diyemezsin. Ben prim kasacak olsam o takım içerisindeki bütün bilgileri alırım. Bütün gazetecilerden de net bir şekilde burada haberleri veririm. Artı transfer dönemine gelelim. Ben gazeteci olmadığımı her zaman söylüyorum. Ki şunun da altını net çizmek istiyorum. Yunus Emre Sel, Hasan Tuncel, Hakan Yaloğlu tanıdığım, güvendiğim üç isim. Diğer isimleri tanımam, bilmem. Hani e, görsek tabii ki de merhabalığımız olur ama güvendiğim, inandığım bu üç ismi kesinlikle bir tarafa koyuyorum. Diğerleriyle alakalı da bir şey söylemek istemiyorum. Zan altına bırakmıyorum ama bizim hakkımızda yalan yanlış iftira niteliğinde bir e, başlık atılmasını ben yakıştıramadım. Ben sizin eski bir oyuncunuzum. Bunu hak ettiğimi düşünmüyorum ve burada e, bir düzeltme bekliyorum arkadaşlar. Bunu sizlere söylemek istiyorum. Sizlerden de kemik kitlem beni uyandırdınız. Sizlerin mesajları sayesinde çok teşekkür ediyorum. Bunun daha önceden okuyanlar, bildiklerini söyleyenler oldu. Zaten ben video çektikten sonra da altına zaten direkt bu olayın içerisindeki olan kişileri yazdınız. Bu olayın içeriği daha önceden bir sene önce açıklanmış, gazetelere çıkmış, basına çıkmış bir olaydır. Burada Herkes dikkat etsin. Tokatınızı vurun diyorum sizlere arkadaşlar. Başka da bir şey demek istemiyorum. Böyle bir açıklık getirmek istedim. Bugün Trondsen ayrıldı. Bu bilgileri verdik. Ee, takımımıza milli aradan e, dönüyor oyuncular yavaş yavaş. Tabii yarın sabah yeni bir video çekeceğim sizlere. Elimden geldiğince değerlendirmeler yapacağım ama e, hani Trabzonspor takımımızın gündemini konuşalım istiyorum. E, Trabzonspor takımımızı değerlendirelim istiyorum ama sabah e, Bakasetas'ın durumuyla alakalı bir değerlendirme yapacağım. Son bir bilgi alacağız. Bakasetas'ın ama milli takımın son antrenmanına katıldığını biliyorum. Böyle bir bilgi verebilirim. Artı Yusuf Yazıcı'nın geri dönüşü çok önemli olacak. Bakın Dorukhan'ı biz kaybettik ama bizim takımımıza baktığımızda bakın bir maç önce hatırlayın on numara pozisyonu gibi Umut'u oynatmıştı hoca. Ve e, şimdi Yusuf Yazıcı'nın gelmesi biraz ibreyi değiştirecek. Abdülkadir Ömür'ün idman performansı tabii ki de tamamen o işin seyrini değiştirecek. Bakın yarın çok önemli konularımız var. Yarınki e, videomu lütfen kaçırmayın demek istiyorum. Ve herkese sonsuz teşekkürler. Yanımda olan herkese sonsuz teşekkürler. Sizlerden ricam bu kanalı büyütebildiğimiz kadar büyütelim. Görüyorsunuz dostumuzu, düşmanımızı, en yakındakiler bizlerin düşmanın düşmanımız olduğunu ve bu konuyu ateşlendiren, alevlendiren herkesin de Trabzonspor takımımızın iyiliğini istemediğinin altını çiziyorum arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Lütfen kimseye prim yaptırtmayın. Bakın Trabzonspor takımımızı konuşalım. Tamamen odak noktamız Trabzonspor takımı olsun. Onunla bununla şununla benim hiçbir işim yok. Burada benim ağzımdan bireysel anlamda kimseye bir laf söylediğimi duyamazsınız. Yapmam, etmem de arkadaşlar. Çünkü ben Trabzonspor takımına odaklanmışım. Sizlere nasıl doğru bilgiler veririm, sizleri nasıl aydınlatırım diyorum. Bu videoda e, herhalde ilk ve son açıklamam olsun. Kanalımıza yükleyelim. Bunu izleyin. Yayabildiğiniz kadar yayın. Ne kadar kitleye yayılırsa bu video. Çünkü görüyorsunuz bizim güzel bir iş yaptığımızı görüp de içeriden bizi vurmaya çalışanların ne kadar çok olduğunu ilk e, fırsatta bunu bekleyenleri ne kadar ciddi anlamda gecenin yarısında on bir on ikilerde yapıldı bu haberler arkadaşlar. Yerel site yapıyor bunu on bir on ikide ve üzülüyorum bize böyle bir karalama yapmadıkları için diyorum, videomu sonlandırıyorum. Kemik kitlem, sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.